Ahşabın altın sanatı sloganıyla çıktıkları yolda e, şu an altın işin konuyuz ve yanımızda e, Yusuf Bey var. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Yusuf Karakılıç.
Evet, doğrudur.
E, öncelikle biraz e, altın iş ağaç işleme. Burada görülen, ekranda izleyicilerimizin gördüğü tüm ürünler öncelikle ahşap mı?
Ahşaptır efendim.
Peki, e, öncelikle biraz sizlerden bahsedelim. Ne zaman kuruldunuz, neler yapıyorsunuz, faaliyetleriniz neler?
Biz efendim e, bin dokuz yüz seksen beş yılında Çankırı'da fabrikamızı kurduk. İstanbul'da bayiliklerimiz var. E, Ankara'ya da bir adım atalım dedik. Ankara'da ma- e, ahşap fabrika satış mağazamızı kurduk.
Peki ahşap deyince aklımıza sizinle ilgili neler gelmeli?
E, dekorasyon ürünleri, e, mimarlar, mimarların çalıştığı ürünler, mobilyacılar, e, genellikle e, mimarların kullandığı ürünler efendim buradaki.
Peki şunu sormak istiyorum. Hangi ağaçlar var burada? Ağaca nasıl işlemeler yapıyorsunuz? Ağaca dokunuşlarınız neler oluyor? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Bizim işlerimizde el işçiliği, C N C, e, fabrikamızda C N C makinelerimiz vardır, beş eksen. E, bunlarla üretim yaparız. Yaklaşık iki bin beş yüz metre, e, kapalı alanı var. E, çalışan işçilerimiz var orada. E, el oymaları, el sanatları, e, farklı ürünlerimiz var yani.
Bu el oymalarını eskiden, eee, daha çok, eee, görürdük. Hatta klasikti bunlar ama şu an modası geçti diyoruz ama mobilyada böyle bir moda var mı efendim?
Kesinlikle şu anda, e, ahşabın modası budur efendim. Her, her yerde kullanılan, e, üretilen, e, sanattır yani. Ahşap işi sanattır. Evlerde kullanılan güzel bir terimdir yani, öyle söyleyeyim.
Peki şunu sormak istiyorum. Evin hangi köşelerinde sizleri ya da, eee, sosyal bir ortama girdiğimizde hangi köşelerde sizleri görebiliyoruz?
E, mobilyanın her türlüsünde, e, ayak olarak, masa olarak, e, masa ayakları olarak, e, duvar çıtaları işlemeleri olarak, e, bütün çeşitlerimiz mevcuttur.
Çok güzel. Peki geçmişten günümüze kadar geldiniz ama ileriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? Son olarak bunları da alalım sizlerden.
Bizim şöyle ihracat, ihracatlarımız var. İhracat da yapıyoruz bu arada. Ee, inşallah ürün portföyümüzü daha geniş ülkelere, Amerika, İtalya, Almanya, bu tür ülkelerle taçlandırmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle ben verdiğiniz bilgiler için. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum efendim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim efendim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Efendim dediğimiz gibi, e, altının, daha doğrusu ahşabın, e, altın sanatı diyoruz efendim. E, gerçekten Çankırı'dan Ankara'ya süren bir yolculuk, İstanbul'a ve dünyaya yayılacağını düşündüğümüz, hatta bu yolculukta, e, bizler de sizlere eşlik edeceğiz diyebiliriz efendim. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Bizler de yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz.